Gümrük duvarı vardı değil mi? Artık yok. Avrupa'ya satılan elektrikli arabaların fiyatları yüzde elli düşecek. Bizde düşecek mi? Hayır. Avrupa'ya fabrika kuran, istihdam yaratan Çinli elektrikli otomobil firmalarına büyük avantajlar sağlanacak. Bizde olacak mı? Hayır. Bu avantajlardan tamamen elektrikli arabalar yararlanacak. Bizde olacak mı? Hayır. Avrupa'ya satılacak elektrikli otomobil adedi önceden belirlenecek. Böylece piyasada şişkinlik yaratılmayacak. Sabit fiyatlar korunacak. Bizde olacak mı? Hayır. Avrupa Birliği ile Çin elektrikli arabalarda düşük fiyat konusunda anlaştı. Teklif Avrupa Birliği'ne sunuldu. Kabul edilirse ne olacak? Ortalık ucuz elektrikli arabayla dolacak. Bizde ne olacak? Fiyatlar tavan da tavan, tavan da tavan gitmeye devam edecek. Lütfen Çinli elektrikli arabalara uyguladığımız Çin tebliğini artık kaldırın. Bize de ucuz elektrikli arabalar gelsin. Lütfen.